Demokrasi ile İslam ilişkisi nedir? Türkiye'de e, yutturulmaya çalışılan demokrasi konusunda ne düşünüyorsunuz? Oradan e, gireceğiz öteki konulara.
Şimdi önce bir şu demokrasinin tarifini ben şu ana kadar hangi ülkede demokrasi var, standartları nedir? Doğrusunu istersen ben bunu bir türlü çözemedim.
Ben de çözemedim de onun için.
Ee, ama hep demokrasinin kullanıldığını çokça görüyorum.
<laughs>
Eğer demokrasi fikir özgürlüğü, fikrin beyanının özgürlüğü ise, inançların yaşanmasının özgürlüğü ise, bunun İslam'la hiçbir çelişkisi yoktur. İslam bunun e, müessisidir. Bakın Kur'an-ı Azimüşşan'da e, Yasin suresinde buyurur ki Estaizu billah وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذ۪ي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. Adam geliyor peygamberin huzuruna. Tabir yerindeyse bu inkılabın, bu dünyanın en kusursuz, mükemmel temeddününü oluşturan bu devrimin liderinin huzuruna ve bu devrimin en hassas olduğu iki nokta, birisi mebde, birisi maat meselesi. Yani birisi Allah konusu, yaratıcı konusu, birisi ahiret konusu, temel inancıdır. En hassas olduğu noktadır. Tam da bu noktada itiraz sunuyorum. Diyor ki ikisini birden yani inkar ediyor. Men yuhyil azame ve hiye ramim. Bu çürümüş kemiği kim diriltebilir? Yani aynı zamanda hem dirilteceği kimsenin olmayacağını hem de ahiretin olmayacağını söylüyor. Allah ona bunun kellesini kopar bir kafir. Sen peygamber huzurunda, peygamber mescidinde ne konuşuyorsun gibi bir e, hitap etmiyor. Diyor ki ona de, cevap ver. Yuhyihellezî enşe'aha evvele merre. Onu kopyasız, denasız, şifresiz ilk yaratan. Yeniden şimdi D N A'sı var, şifresi var, değil mi? Kromozomu var. Ya bir kopya var orta yerde. Onu ilk yaratan yine yaratacaktır. Ona böyle cevap ver.
Veya gelir İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'la defalarca müzakere, İbn Ebu'l Avca adındaki bir e, materyalist tartışırdı saatlerce. Hatta bir gün
Kabe'nin duvarına yaslanarak derler İmam Cafer ateistle tartışıyor diyordu.
bir gün bir gün Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebi'de Hişam İbni Hakem namaz üzerinde bir baktı ki İbni Ebu'l Avca orada da duruyor, materyalisttir. O fikirlerini savunuyor. <coughs> Yani inkarcı. Bu namazını alelacele bitirip Allah'ın düşmanı burada mı? Peygamberin mezarının dibinde, peygamberin mescidinde de mi bu fikirleri savunuyorsun falan deyince adam şöyle bir bakıyor, diyor ya sen İmam Cafer Sadık'ın talebelerinden değil misin? Evet diyor. Gözü ısırıyor çünkü oraya kendisi de çok gidip geliyor. Ama diyor senin ustadın böyle davranmıyor. O peygamber oğludur. Asıl meselenin sahibi olan senin kadar böyle feveran koparmıyor.
Bağırıp çağırmıyor.
Ben ona bu fikirlerimi aynen aktarıyorum. Hatta o beni öyle güzel bir dinliyor ki bazen ümitleniyorum. Ümitleniyorum herhalde ikna oldu, kabul edecek diye. Ben sözümü çok rahat anlatıp bittikten sonra susuyorum. Bitti mi diyor. Evet diyorum. Ondan sonra birkaç cümleyle kendi cümlemin arasındaki tenakuzlarla benim bütün dediklerimi çürütüyor. Ben de rahat rahat <laughs> kalkıp gidiyorum. Ama senin gibi bana küfür etmiyor. Bana hakaret etmiyor. Sen daha onun terbiyesinden geçmiş olan bir insan olarak da Bismillah deyip başlamadan bana küfürle başladın. Allah düşmanı falan filan. Kardeş cevabın varsa sözüme onu söyle. Şimdi demokrasi, insanların farklı fikirleri, başta bir şey dedim. Hani o mütefekkirin, ben Jean-Jacques Rousseau olduğunu sanıyordum ama başka bir isimdir.
Voltaire. Voltaire.
Voltaire'de, evet. O onun o sözüne hakikaten hayranım. Peygamberimiz sözü kimin dediğine bakmayın da sözün kendisine bakın. Ya senin söz, görüşlerine muhalifim, katılmıyorum ama onu özgürce ifade edebilmen için benim o katılmadığım, muhalif olduğum görüşlerinin uğruna ben kellemi koyarım. O görüşlerin uğruna değil, onun senin özgürlüğünün uğruna, özgürce ifade edebilmenin uğruna. Şimdi bizim ülkemizde ne oluyor? Yani biz hakikaten cihan şumul bir devlet yönetmiş ecdadın evladı mıyız? Bunu gözden geçirmeliyiz. Nütfemize mi bir şeyler karıştı? Ya biz beş asır bundan önce Her ırktan, her dinden, her mezhepten insanları bir arada yaşatma mahareti göstermiş bir toplumuz. Şimdi birbirimizle anlaşamıyoruz. Aynı dili konuşuyorum. İnsan bana dönüyor. Öyle bir ters şey diyor ki benim dediğim sözle hiç alakası yok.
Eren Bey'i tehdit ediyorlar.
Ben başından bir şey diyorum sana. Kardeş benim bu dediğim fikirler, B O P projesi, ılımlı İslam projesi Amerika'nın var mı yok mu? Yok de. Amerika, Fransa, Sarkozy Müslümanlara canı acımış da Esad rejiminden, baskısından, zulümünden biz bu insanları, bu Suriyeli zavallıları kurtaralım diye bir dertleri var. Amerika'nın demokrasi oraya efendim özgürlük, adalet getirme diye bir derdi var. Bunu mu diyorsunuz siz? Ya bunu diyorsanız bunu deyin. Amerika'nın öyle bir projesi yok. Asıl derdi bölgeye ne getirmek? Özgürlük, adalet, eşitlik. Afganistan'a getirdiği gibi, Irak'a getirdiği gibi, Libya'ya getirdiği gibi Amerika bu bölgeye girdiği günden beri bu bölgeye kim soktu Amerika'yı? Saddam. O bölgeye kim soktu? Taliban. Taliban kimdir? Öğrenci. Öğrencileri kim öğretti? Kim arkalarına petrodolar koydu? Kim hidayet etti? Kim gönderdi Afganistan'a? Rabbani ve Hikmetyar'ı kim devirtti? Suud parası, Amerika hidayeti ve Suud yanlısı ihtilalin, Ziyaül Hak'ın Pakistan'ı. Ne ettiler? Bürhanettin Rabbani, Allah ruhunu şad etsin. Hakikaten birliğin şehididir o.
Mutedil bir insandı, evet.
Birliğin şehididir.
Çok kıymetli bir insandı.
Afganistan Cumhurbaşkanı.
Bu da.
Emperyalizme karşı mücadele vermiş, ülkesinin özgürlüğü için mücadele vermiş, ömrünü harcamış bir insan. Hikmetyar da öyle. Birisi Cumhurbaşkanı, birisi Başbakanken ikisi de mütedeyyin insanlar. Sevgili Başbakanımızın yakından tanıdığı insanlar. O Bürhanettin Rabbani'yi bunlar öldürdü. Vahabi, Selefi, tekfirci anlayış Bürhanettin Rabbani'yi şehit etti. Bir iki aylık meseledir bu.
Evet.
Yeni yeni, yenice. Efendim,
Üstü örtüldü.
Tabii Ahmet Şah Mesud'u da onlar, evet.
öl, öl işte.
Aynı tekfirciler. Onlar öldürdü.
Rusların iflahını kesen tabir yerindeyse Ahmet Şah Mesud ülkesini savunan insan. Onu da öldürdüler.
İslam'ın rahmet olan çehresini en kerih bir din haline getirdiler. Şimdi dünyada bir kamuoyu yoklaması yapılsa en korkunç din hangisi diye Ortaçağ falan unutulacak, Engizasyon falan unutulacak, kiliselerin insanlara ne çektirdiği unutulacak.
Haçlı da unutacak. Haçlı seferleri.
İnsan şu anda hatırında olan ve gördüğü Vahhabiliğin İslam'ın çehresine kondurduğu bu lekeler en dehşet verici din olarak bu gösterilecek. Ve bu şu anda Mısır'da ikinci parti, gelen seçimde birinci parti olacak. Böyle giderse. Ve bu anlayış sevgili başbakanımızı tekfir eden anlayış. Orada hani bir cümle dedi geldi ya, ülkenin, halklar, halkınız Müslüman olsun, mütedeyyin olsun ama yönetim laik olsun, rejim laisiz ve sistem olsun dedi geldi, kafir dediler ona. Dinden çıkmış dediler. Şimdi hangi din, hangi demokrasi birbiriyle uzlaşıyor mu, uzlaşmıyor mu? Hangi İslam? Taliban İslam'ını mı diyorsun? El-Kaide ile kardeş, ikiz kardeşler bunlar. O İslam mı diyorsun? Benim kafamda şekillenen İslam mı diyorsun? Yoksa Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin getirdiği aleme rahmet olan o İslam'ı mı diyorsun? Yani müşrikleri öldüren esir olmuşlar, elleri bağlanmış. Halid İbni Velid ve Abdurrahman İbni Avf, bunların birisinin babası, birisinin amcası önceki dönemlerde işte Yemen'den gelirken o kabile tarafından öldürülmüş. Bunlar Peygamberimizin askerlerinin başında gidip o kabileyi İslam'a davet edecekler. Onlar da bir askeri güç geldiğini görünce silahlanmışlar. Halid bin Velid, ya biz sizinle savaşa gelmiyoruz deyince de silahları bırakmışlar. Her birerinin başına bir asker dikip ellerini bağlamış, silahlarını toplamış. Karlarının, kızlarının gözü önünde herkes karşısındaki esirin kellesini uçursun emrini vermiş. Bu haber Peygamberimize gelince Peygamberimiz dehşete kapılmış. Koltuklarının altı görülecek kadar elleri adeta fırlamış havaya. Allahümme inni eteberre'u ileyke mimma feale Halid ibnül Velid. Allah'ım ben sana sığınıyorum Halid'in bu yaptıklarından. Ben ondan beriyim. Derhal Hazreti Ali'ye yeterince Bedel veriyor, git onların bedeli neyse öde, gönüllerini al, rızalarını al. O güne kadar geçim kaynakları çapulculuk olan Arap, işte vahşi Arap, cahiliye döneminin Arap. Hazreti Ali geliyor, diyor gelin Resulullah beni gönderdi, Muhammed beni gönderdi. Sizin kan bedellerinizi ödemek üzere. Size haksızlık yapılmış. Herkese yüz deve, yüz deve her ölü için onu veriyor. Üstünden diyor başka ne zararınız var? Tarihlerin kaydına göre köpeklerinin yalkabına kadar, hayvanlarının boyun bağına kadar, yularına kadar eskiden yıkılmış dökülmüş binalarında şimdi birden deprem falan olduğunda, afet falan olduğunda Allah uzak etsin. Anı herkes gidip eski yıkıklarını da depremde oldu diye kaydettirirler ya devletten yardım almak için. Herkes artık eskisini yenisini dökerek bunlar da bu savaş yüzünden oldu diyor. Hazreti Ali hiçbirisine itiraz etmiyor. Onun da bedelini veriyor. Bitti mi? Kimsenin bir talebi kaldı mı? Yok, Allah razı olsun. Yani böyle bir şey görülmemiş ki Arap Yarımadası'nda. Galip güç gelecek, sana bedel ödeyecek, gönlünü alacak. Sonra bakıyor ki elinde Resulullah'ın verdiği maldan bir miktar daha kalmış. Onu da dağıtıyor. Diyor Hazreti Muhammed'den razı oldunuz mu? Dedi Allah razı olsun. Böyle bir adam daha nerede görülmüş ki? Askeri bir yanlış yapmış, o onu telafi ediyor. Şimdi bundan bahsediyorsak bu demokraside bizim anladığımız fikir özgürlüğü, fikrin beyan özgürlüğü, inancı yaşama özgürlüğü. Evet, Muhammed Mustafa budur. seksen küsür savaş yapmıştır. O neydi? Allah şahittir, tarih şahittir. Resul-i Ekrem ya yurdundan yuvasından edilmiş. yirmi üç senelik nübüvvet döneminde bunun on beş senesini düşman taraf vurmuş, o kaçmış. Ses çıkarmamış. Ondan sonra yurdundan yuvasından doğduğu, dedesinin kurduğu, ecdadının kurduğu şehirden göç etmek zorunda kalmış. Habeşistan göçü, işte Taif göçü, en sonunda Medine göçü. Resul-i Ekrem Taif'e gitti, Habeşistan'a gitmedi gerçi. Taif'ten de işte sokak çocuklarına taşlatarak döndürdüler. Gelmiş Medine'ye, başka bir şehre, orada da habire taciz ediyorlar. En sonunda ashabın da tabiri caizse sabrı tükeniyor. Allah meşru müdafaa hakkı veriyor.
Müdafaa hakkı. Hep saldırılara karşı kendisini müdafaa etmiştir. Müdafaa etmiştir. Emperyalist emellerle hiçbir zaman kimseyle savaşmamış. Savaşırken bile savaşın hukukunu riayet etmiş. Yani bugün yirmi birinci yüzyılda Irak'ta bir buçuk milyon insan öldü, biliyor musun? Bu ne demektir?
Ölmeye devam ediyor.
Ne kadar, ne kadar ana ağlar kaldı, ne kadar çocuk yetim kaldı, ne kadar genç gelin dul kaldı eli koynunda. Bir yaşındaki altı aylık veya daha doğmamış bebeği yetim kaldı. Efendim, Afganistan'da habire sivil öldürülüyor, Kur'an'ım yakılıyor. Amerika bölgeye girdiğinden beri Pakistan'da habire fitne kaynıyor, fesat kaynıyor. Bu demokrasiden bahsetmiyoruz. Eşitlik, hürriyet, adalet denilen şeyse demokrasi, bunun tamamı ve kusursuz olarak İslam'dadır. Ama bu gördüğünüz İslam, benim hayatımdan anladığınız İslam, onda Muhammed Mustafa beridir. Bunlar benim kusurum. Bu yaşananlar bağnazların, yobazların kusuru. Ama Resulullah'ın getirdiği din, aleme, evrene rahmet olarak gelmiş bir dindir. Ve ben o dinin eksiksiz savunucusuyum. Ben kusursuz savunucusu demiyorum. Onun tamamına inanıyorum. O Kur'an'ın tamamına inanıyorum. Ama burada bir şeyi önemli.
Peki bir şey soracağım Selahattin. Pardon.
İzninle bir parantez arası bir şeyi önemsiyorum. Şimdi Kur'an'da bir takım ölüm fermanları var. <coughs> Sizi yurdunuzdan çıkaran müşriklerle savaşın. Size karşı fitneye başvuranlarla savaşın. Onları öldürün ki fitne çıkaramasınlar. Nasıl ki onlar sizi öldürdüler. Müdafaa. Bakın hepsi müdafaa ya kısas hakkı. Fil kısası hayatun lekum ya ulil elbab ve en ta'fu hayrun lekum. Kısasta hayat var ama affetmek daha hayırlıdır sizin için. Bu fakat koltuğuna bir meal vuran kendisini onun muhatabı sanıyor. Arkadaşım, bir takım hükümler var. Hükmü hükümetidir. Devlettir muhatabı. Yani devlet icra edecek. Kadı yargılayacak, müçtehit düzeyindeki kadı, hukuku bilen kadı hükmünü verecek.
Devletin tayin ettiği infaz memuru da infaz edecek. Sen hem kendini devlet yer, erki yerine koyuyorsun, hem kadı erki yerine koyuyorsun, hem infaz memuru. Sen aklına göre adam öldüremezsin. Onun adı anarşidir. Şeriat devleti de olsa seni kısas eder. <clears throat> O öldürdüğün insan karşısında seni öldürür. Senin böyle bir yetkin yok. Yani Kur'an'daki bu ayetler hükmü hükümetidir. Devlet erkine verilen hükümlerdir. Yani birisi devlete karşı ihanet ederse, şu şu suçları yaparsa ne eder? Baş kaldırır, oraya buraya çapulculuk yapar, saldırı yapar. Aslında size bir şey daha diyeyim. İslam'da devlete karşı suçu yoktur. Biliyor musun? Devleti reddediyorum der. Değil. Bu başkanı beğenmiyorum. O kötü insandır der. E de. Hazreti Ali devlet başkanıdır. Konuşma yapıyor bilimsel bir konu üzerine. Oradan haricilerden birisi vatandaş. Katelekallah, katelahullah kafiren ma efkaha. Kafir ölesice nasıl da bilgilidir diyor yüksek sesle. Devlet başkanı konuşma yaparken böyle yüksek sesle kafir ölesice nasıl da bilgilidir deyince vatandaş bunun üstüne atlıyor, çullanıyor, linç edecekler. Hazreti Ali mehlen buyuruyor. Bırakın adamı. İnnemâ huve sebbun beseb ev afvun an zenb. Şimdi o bana söyledi vatandaş. Bize Peygamberimiz böyle öğretti. Hukuk karşısında hepimiz tarağın dişleri gibi eşitiz. Onun karşılığı nedir hukukta? Aynı ile iade etmek ya da affetmek. Ya ben de ona katelekallah kafiren diyeceğim ve ya da affedeceğim. Ama onun cezası linç edilmek asla değildir. Asla değildir. Hazreti Ali'yi katleden şey, katili Peygamberimizin verdiği haber üzerine biliyordu. Ama suç işlenmeden hukukta bir prensip var. Özellikle İslam hukukunda. Suç işlenmeden ceza verilmez. Kısas kablel cinaye olmaz. O zaman siz Hazreti Ali bunu peygamberin haberiyle bildiğine göre bilgisini amel etseydi, siz de bugün devlet yönetirken Hazreti Ali'nin uygulamasını içtihadınıza mesnet eder. Hazreti Ali de bunu yapıyordu. Suç işlemeden suç işleyecek zannıyla adamı tutukladı. Yok böyle bir şey. Hazreti Ali sabah ezanında camiye giriyor. Ay, ayağıyla adamı dürtüyor. Koltuğunda hançeri.
Koltuğunda ne şer yatırdığını da biliyorum. Kalk, namaz saatidir. Diyor, geçiyor mihraba. Bakın şurada dese ki bu adama dikkat edin. Ha, gözetim altında da aldırsa namaz bitene kadar adam gelip Hazreti Ali'yi namaz üstünde vuracak. Yüz yüze Hazreti Ali ile savaşabilecek bir babayit var mı yeryüzünde? İki dakika, iki rekat namaz, ya beş dakika susun. Beş dakika adamın hürriyetini alıkoysalar, buraya iyi dikkat edin. Hazreti Ali öldürülmeyecek. Dünyanın en büyük eşkıyalığı, cinayeti işlenmeyecek. İşlenmeyecek kardeşim. Beş dakika. Ama Hazreti Ali suç işlememiş vatandaşın beş dakikalığına dahi nezarette kalmasının adaletle uymadığını. Hatta şunu da yapabilirdi. Ya buna biraz göz kulak olun.
Bizim Silivri'ye ne kadar benziyor ya.
Bizim, hayır şunu deseydi, İmam Hasan bir tarafında dururdu adamın, İmam Hüseyin bir tarafında namaz bitene kadar. Kıpırdadığı an tutardılar. Değil mi? Onu da demedi. Çünkü siz durup dururken ha böyle gözlendiğinizi hissederseniz hayat size zindan olmaz mı? Yatak odalarımızda da izlenebiliyor olabiliriz. O başka mesele. Ama işte o da sizin hayatınızı zehir etmiyor mu? Efendim ona bile, bakın bunu bile demiyor Hazreti Ali. Geçip namazını kılıyor. Hayatı pahasına iki dakikalığına olsun vatandaşın özgürlüğüyle oynamıyor. Bu mudur sizin dediğiniz demokrasi ve İslam? Eğer buysa evet, İslam ta kendisidir.
Peki şu mu demokrasi?
Ama bunu oyuncak edip gücü ele geçirip zalimden daha beter zalim olmaksa yok, bu İslam'da olmamıştır. Çünkü İslam Müslümanlara yirmi bir sene kan kusturan, yurdu yuvasından eden, babayı oğuldan ayıran Mekke müşrikleri, Mekke otoritesi, Mekke despotizmi. Peygamber oraya girdiğinde ne bekliyorsunuz benden dedi. Dediler Ahun kerim ve ibni ahun kerim. Kerim bir babanın oğlu, kerim bir kardeşimiz. Senden kerem bekleriz. Resul-i Ekrem entum mutlaka, hepinizi azat ediyorum. Kimsenin kanına girmedi.